Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bir coronavirus New York yayınında yine birlikteyiz sizinle. Evde oturmaktan sıkıla sıkıla sonunda ben de böyle bir şeyi kendime görev edindim işte. O yüzden bugün dışarıya çıktım ve bu yayını yapmak istedim. Bir de şöyle bir şey oldu. Malumunuz YouTube'da genelde Amerika ile alakalı içerikler yapıp onları YouTube'a yüklüyorum ve bana o kadar çok telefon gelmeye başladı ki işte bizim çocuğumuz şu üniversitede okuyor, durumlar ne alemde, biz çocuğumuzu aradık ama bize yalan mı söylüyor acaba, merak etmeyelim diye falan. E, telefonlar almaya başladım bu konuyla alakalı. Ben de işte bunun üzerine bu yayınları yapmaya karar verdim. İlk yayınımı evden yapmıştım. Bu yayını da dışarıdan yapmaya karar verdim. Çünkü dışarıya çıkmayın denildiği kadar bir yandan da işte psikologlar, bu işin uzmanlarından e, bir takım farklı görüşlere sahip olan bilim insanları da diyor ki dışarıya çıkın ama çok fazla insanlara yaklaşmayın, toplu yerlerde bulunmayın, trenleri kullanmayın, otobüsleri kullanmayın gibi tavsiyelerde de bulunuyorlar. Hatta New York'ta aslına bakacak olursanız herkes dışarıda. Ee, tabii ki de ama mağazalar kapalı, restoranlar kapalı. Restoranlardan sadece e, take-out'lara e, müsaade edildi. Yani siz restoranları arayıp yemek sipariş edebiliyorsunuz ama restoranların hiçbirine girip e, orada yemek yemiyorsunuz. Zaten restoranlar da kimseyi müşteri olarak içeriye almıyor. Şimdi ben bu yayını size Manhattan'da bulunan Sendika Meydanı'ndan yapıyorum. Meşhur Union Square'dan. Yani burası nasıl söyleyeyim, İstanbul'daki Taksim Meydanı değil de böyle Beşiktaş Meydanı gibi düşünün. Asıl New Yorklu'nun takıldığı meydan. Çünkü burası Times Meydanı'na oranla daha kalabalık. Times Meydanı'ndan yayın yapmak istiyordum fakat park yeri bulamadığım için yayını şimdi e, Sendika Meydanı'ndan yapmaya karar verdim. Görmüş olduğunuz gibi insanlar var, taksiler çalışıyor, Uber çalışıyor. Hatta Uber'da şöyle bir uygulama oldu. Uber Pool kısa bir süreliğine durduruldu. Otobüsler çalışıyor, tren çalışıyor, metro çalışıyor, taksiler çalışıyor. Arkamda burada meşhur Whole Foods marketi var. Orası açık, bütün marketler açık ama e, evet birçok market talan edildi. Ama bir önceki videomda söylemiş olduğum gibi lokal mahallelerdeki, lokal göçmenlerin yaşamış olduğu marketlerde talan olayı yok. Bir de bunun yanı sıra Manhattan'da genelde Türklerin yapmış olduğu bir iş var. Stand fruit, fruit stand diye bir iş. Bu da seyyar meyve sebze satıcılığı gibi bir şey düşünün ama araba falan ittirilmiyor. Kaldırımda meyve standleri var, yani meyve tablaları var. O tablalar açık ve insanlar genelde oralardan alışveriş yapıyorlar marketlere girmemek için. Bu da bu işle uğraşan Türklerin işine yaradı diye düşünmekteyim. Ben şimdi yine böyle notlar aldım buraya gelirken. Sizlere New York'ta ne oluyor bitiyor koronavirüsle alakalı onlara dair bilgiler vereceğim. Ama şunu söylemem gerekir ki eğer akrabanız, arkadaşınız, çoluğunuz, çocuğunuz e, New York'ta bulunuyorsa Türkiye'deyseniz panik yapmanıza gerek yok. Çünkü New York'ta önlemler alınmış durumda. Zaten açılan case'ler de çok korkutucu boyutlarda değil. Fakat o korkutucu boyutlara ulaşabilecek duruma da gelebilir tabii haliyle. Bunun yanı sıra Apple'dan hepimizin telefonlarına arkadaşlar New York'ta uyarılar geliyor. İşte neredeyseniz orada kalın, çok fazla yer değiştirmeyin, toplu taşıtları kullanmayın gibi uyarılar da geliyor telefonlarımıza iPhone'dan, Apple uygulamalarından. Fakat şöyle bir şey de gördüm bugün. Normalde trafik olmayacak diye düşündüm ama buraya gelirken bir hayli trafik olduğunu gördüm. Çünkü öğretmenler okula gidiyor. Okullar kapatıldı ancak öğretmenler okula gidiyor. Okulda online nasıl dersler verilir diye eğitimler alıyorlar şu anda öğretmenler ki bu da şunun göstergesi. Zannediyorum ki New York'ta okullar yaz tatiline kadar kapalı olacak. Çünkü kimse bu kadar yatırımı iki haftalık okul kapatmak için kullanmayacaktır diye düşünmekteyim. Trafik demişken yolda gelirken dediğim gibi trafikte genelde uyarılar oluyor. İşte şurada şu kaza oldu, burada bu araba var, yolunuzu ona göre değiştirin diye uyarıların olduğu burada otoyollarımız var tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. Ve bugün yollardaki uyarılar genelde şöyleydi. Evde oturarak başkasının hayatını kurtarabilirsiniz. Ellerinizi yıkamayı unutmayın, lütfen gezmeyin diye uyarılar geliyordu. Biraz Trump'tan bahsetmek gerekirse Trump hemen hemen her gün açıklama yapıyor kurmaylarıyla birlikte. Bütün Amerika Birleşik Devletleri hakkında açıklamalar yapıyorlar. Bir takım ekonomik yardımlar da olacak küçük işletmelere. Onun da açıklamasını yapıyor. Ama şunu söyleyebilirim ki Trump'ın hiç alışık olmadığımız davranışlarını görüyoruz. Mesela gazeteciler soru soruyor koronavirüsle alakalı ve Trump bir anda arkasını dönüp e, o konuyla alakalı birisini mikrofona davet ediyor. Genelde bu böyle Trump'ta görmemiş olduğumuz e, davranışlar ama bu konuda aslında çok da net konuşmak istemiyorlar. Çünkü işin nereye varacağını da pek bildiklerini sanmıyorum. Gelen sorular çok güzel sorular oluyor gazetecilerden bu Trump ve kurmaylarına. Ama onlar genelde geçiştirici cevaplar veriyorlar. Bu da aslında işte demiş olduğum gibi daha önceki videolarımda onlar da pek ne yapacaklarını ya bilmiyorlar ya da e, çok iddialı cümleler, çok iddialı vaatler vererek işin altında ezilmek istemiyorlar. Şimdi New York'la alakalı bir şey daha e, gözlemledim. Ben e, iki bin bir olayından sonra biliyorsunuz nine eleven e, yani bu ikiz kulelerin yıkılmasından sonra, o terör saldırısından sonra New York'larda helikopter ve uçak fobisi oluşmuştu. Hatta bununla alakalı makaleler, tezler falan e, ortaya çıkmıştı. Şimdi New York'lularda da ambulans fobisi oldu. Mesela bir ambulans sesi duyduğunuzda böyle herkes bir donuyor, böyle etrafına bakıyor. Benim yanımda mı acaba birisi dokuz yüz on biri aradı falan gibi bir takım böyle endişeler yaşıyorlar. Şimdi bunu gülerek anlatıyorum ama e, olay biraz buralara evrildi haliyle. Arkadaşlar enteresan bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde silah satışlarının arttığı haberini e, gördüm. Hatta görüntüleri de var. Silah satan dükkanların önünde sıralar var. Ama genelde Amerikalılar silah alan, e, silah seven bir millet. Yani hepsi değil tabii ki ama e, orta ve e, batıda genelde silahlar seviliyor. Bu yakada da işte Upstate New York taraflarında da falan insanların evlerinde silahları var. Silah koleksiyonları var.
E, ama bu olayın üstüne böyle silah dükkanlarının önünde e, sıra olması haliyle endişelere yol açtı. E, bir tane röportaj dinledim ve adam e, şöyle bir şey söylüyordu. Silah almamın sebebi insanların kaosa gideceği ve kendimi korumam gerekiyor bir şekilde, ailemi korumam gerekiyor e, demesiydi. Bu da bana şeyi hatırlattı. Biliyorsunuz The Walking Dead dizisi var. <laughs> Zombi dizisi. Yani tıpkı oradaki olaya evrilecek gibi hissediyor insan ama umarım tabii öyle şeyler yaşamayız. New York'ta arkadaşlar tamamen şehrin shutdown olması kırk sekiz saat içinde belli olacak. Hoş yirmi dört saatini geçtik. Şimdi önümüzdeki yirmi dört saat içinde New York valisi bir karar verecek ve en sonunda gerçekten bütün her yeri shutdown yapacaklar mı yapmayacaklar mı onun kararını kamuoyuyla paylaşacaklar. Biz de işte e, bekliyoruz ama şunu da söylemem gerekir ki New York'ta on yıldır yaşıyorum ve New York o kadar güzel ki şu anda. Ara sokaklarda trafik yok. İnsanlar caddelerde, çocuklar parklarda. Korna sesi duymuyorsunuz. Genelde korna sesi Türkiye'ye nazaran tabii ki burada biraz daha az ama hiç duymuyorsunuz. Herkes biraz böyle e, gülücükler falan dağıtıyor. Çok kimse birbirine yaklaşmıyor ama genelde şunu da fark ettim. Herkes birbirine gülümsüyor. Mesela şu kadına döndüm ve bir anda bana gülümsemeye başladı. Ee, biraz böyle sanki hayatın anlamını e, çözmüş gibi davranıyor New Yorklar ya da biraz çaresizlikle birbirlerine sarılmayı hissediyorlar, bilemiyorum ama ben bu New York'u çok sevdim. Keşke e, condition böyle olmasaydı, yani durumlar böyle olmasaydı ama New York yine böyle olmuş olsaydı. Bu arada arkadaşlar Cüneyt Özdemir'in de söylediği gibi ben de geçenlerde Models mağazasına gittim. Dumbbell almak istedim ve içeriye girdiğimde hiç dumbbell falan yoktu. Amazon'a girdim dumbbell oradan sipariş edeyim diye ve dumbbell fiyatları da bir hayli artmış. Oraya da bir e, talep olduğunu görmüş olduk bu arada. Bir ikincisi de bu tuvalet kağıdı ile alakalı benim de bir görüşüm var. Ben de onu paylaşmış olayım bari. Ya bir defa bu e, tuvalet kağıdının yanı sıra aslında birçok şey tüketiliyor marketlerde ama bizim tuvalet kağıdına böyle bir e, dikkat kesilmemizin sebebi yani bizim e, şeyimizle alakalı olması, biraz böyle espriye açık bir konu olması. Bir de marketlerde ben marketçilik falan yapmadım ama hacim olarak büyük bir şey olduğu için hani bir pirinç rafı kadar ya da atıyorum on tane pirinci koyduğunuz rafa belki bir tane tuvalet kağıdı giriyor ve iki kişi girdiği zaman o tuvalet kağıdı birden bitebiliyor. Aslında tuvalet kağıdından daha fazla tüketilen şeyler olduğuna eminim. Ama tuvalet kağıdı demiş olduğum gibi bizim algımıza daha yakın, espri yapmamıza daha uygun bir e, materyal olduğu için haliyle biz de sürekli tuvalet kağıdından falan bahsediyoruz. Dediğim gibi yoksa tuvalet kağıdının bir durumu yok. Kaldı ki pikniğe gitsek de mesela tuvalet kağıdı alıyoruz. Kampa gitsek de tuvalet kağıdı alıyoruz. Sonuçta o da bir ihtiyaç. Ama demiş olduğum gibi tuvalet kağıdının tek dezavantajı hacmi. New York'ta arkadaşlar çamaşırhaneler e, dolu. İnsanlar maske takarak çamaşırhanelere gidip çamaşır yıkıyorlar sürekli. Hazır çalışmıyorken belki de bir bahar temizliği yapıyorlar, bilmiyorum.
Ee, ama genelde çamaşırhaneler bir hayli kalabalık. İnsanlar çamaşırlarını yıkıyorlar, halılarını yıkıyorlar, elbiselerini yıkıyorlar, ayakkabılarını temizliyorlar. Koskoca New York şehri bahar temizliğine girmiş durumda. Arkadaşlar, New York'ta test edilip pozitif koronavirüs çıkan sayısı yaklaşık bin beş yüz kişi civarında. Bu son rakamlar böyleydi ama ben bu yayını yaparken bir anda beş bine atlamadığını bilemiyoruz tabii. E, ve bir de şöyle bir durum var. Bunlar test yapılan ve pozitif çıkanlar. E, şöyle bir video izledim e, sabah. Çok hoşuma gitti. Şimdi İtalya'da böyle balkondan insanlar müzik falan yapıyorlar. Bir tanesi de böyle New York'ta bunu ben de deneyeyim falan diye böyle bir kurmaca komik bir video yapmış. Balkona çıkıyor işte. O da şarkı söylüyor. Ya İtalya'da bunu yapmışlar, biz bunu niye New York'ta yapamayalım falan gibi. Önce bir girizgah yapıyor, balkona çıkıyor, şarkı söylemeye başlıyor. Oradan birisi bağırıyor böyle shut the fuck up falan diye. Evet, evde oturduğumuzda ne yapacağız peki? Arkadaşlar, ben mesela kendim spor yapıyorum. Açıyorum YouTube'u, altmış dakika high intensity interval training yazıyorum. Evde işte no equipment falan, çünkü bulamıyoruz. Amazon'da da fiyatlar patlamış gitmiş yani. O yüzden evde spor yapıyorum. Cemre ile zaman geçiriyorum, kitap okuyorum, film izliyorum. Neyse, çok fazla uzatmadan bir sonraki yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı olun.
Yeah, baby. All right. Yeah. Ooh. Oh. Hey. Flash we meet, passing in the street. Words unspoken, silence unbroken, hey, and by chance we fell into romance.